Var. Senin de varsa?
Sağ sıkıntın var mı?
Yok yok.
İyi, gidelim o zaman.
Tamam, hadi gidelim.
Şu ileride bildiğim güzel bir yer var, oraya geçelim. Rahat takılabiliriz yani. Ya kusura bakmayın, rahatsız ediyorum da iki dakika bir yardımınıza ihtiyacım var. Gözlerimi çizdirdim de.
Hı hı.
Kız arkadaşımdan mesaj gelecekti, onu bana okuyabilir misin acaba ya?
Tabii.
Ben okuyamıyorum, gözlerim bulanık görüyor. İki gün önce gözlerimi çizdirdim. Sağ olun, teşekkür ederim. Ne yazmış?
<laughs> Ee, kahvaltıyı çayla, seni aşkla, sütü ocakta, seni kucakta, ekmeği taştan, seni baştan, sinemayı sessiz, seni nefessiz, parayı dolarla, seni duvarda severim demiş.
He. He. Hey maşallah. He. Tu. Şair burada ne anlatmak istemiş?
Ee, sizin birkaç işiniz var galiba.
Ne gibi? Ya bir takım işlerim var da işte.
Bilmiyorum artık yani. Siz halledersiniz onu.
He evet.
Aşkım çabuk eve gel, seni bu gece çok mutlu edeceğim. Eğer cevabım hemen geliyorum ise alevli kalp at demiş.
Allah Allah, öyle mi demiş? Ne yapacak ki acaba?
Ee, bilmiyorum artık orası artık siz.
Sürpriz falan dedi de nasıl bir sürpriz olabilir?
Bence bayağı güzel bir sürpriz hazırlamış size.
Hadi ya.
Evet, bayağı <laughs> gerçek.
Nasıl bir sürpriz? <laughs> Allah Allah. Peki o şiirde ne demeye çalışmış ben tam anlamadım ya.
Ya size aşkından bahsetmiş.
Ha ne demiş?
Evet, yani sütü ocakta seni kucakta falan güzel bence.
Sütü ocakta seni kucakta. Sütlaç mı yapacak acaba bana? Değil mi?
Olabilir evet.
Sütlaç bir.
Sütlaç yapacak bence de. Evet, yemek tarifi falan.
Bu akşam o zaman tatlı yiyeceğiz herhalde.
Aynen tatlı olacak bence de.
Bayağı bir tatlı, evet.
Alevli kalp mi atalım yoksa nasıl yapalım?
Alevli kalp at, at at. Alevli kalp at. Başka ne at?
Bence alevli kalp de atalım. Öpücük falan güzel olabilir.
Olur mu? Sen kızsın, bilirsin sen.
Bayağı. Evet hemen atalım.
Evet.
Evet.
Dil var mı? Dil de at. Dil, ayak ayak ayak.
<laughs>
Ojeli varsa ojeli at. Ne gülüyorsun Allah Allah. Ojeli var.
Ha, tamam tamam.
<laughs> Ojeli varsa ojeli de at.
Tamam hemen atıyorum.
Biz onunla anlaşırız biliyor musun? Şey değil yani.
Evet.
Sıkıntı değil yani.
otuz altı buçuk falansa güzel olur.
otuz altı buçuk e, o aralar.
Ha, güzel o zaman.
Niye güzel olabilir? Sen çok fenasın.
Yok ben geç.
<laughs> Sen <laughs> sen de çok fenasın.
<laughs> Tamamdır. Ben attım. Siz halledersiniz eve gidince.
Neyi halledeceğim?
Aranızdaki mesele.
He mesele değil, tamam.
Evet.
Başka bir şey daha yazalım ya. Başka ne yazılabilir?
Yani tamam aşkım sen bekle beni.
Tamam aşkım.
Yaparız bir şeyler. Sen hazırla falan. Suyu kaynat falan.
Değil mi?
<laughs> Aynen.
Ha, yaz yaz aynen, suyu kaynat geliyorum de. Suyu ısıt geliyorum.
<laughs> Aynen geliyorum.
Gülücük falan bir şeyler yaptır oraya.
Kalpli emojiler böyle evet.
Ayakta at, ayakta.
Evet. Kiraz falan.
Oo, limon, kiraz ne bulursan at. Zerzevat.
Tamam ben hallettim.
Hallettin mi?
Ay bir mesaj daha atmış da.
Ne atmış?
E, aşkım babam geldi de gelme demiş.
Gelme mi demiş?
Evet. Ya.
Allah Allah.
Evet maalesef. Nasıl yapalım?
Niye öyle yaptı ki şimdi ya? İş yerimden izin de aldım, yövmiyem de yanacak. Allah Allah, niye öyle yaptı ki şimdi ya?
Kötü olmuş ya.
Hep senin yüzünden.
Ben bir şey yap...
Ayak mayak dedin işte.
Hayır gel <laughs> Hayır gerçekten benlik hiçbir şey yok.
E sen dedin suyu ısıt dedin, suyu ısıtırsan dedin gelir dedin, şey yaparız dedin. Mahvettin işimi. Ben ne yapacağım şimdi?
Yok yok ben, ben hallederim ya.
Halletmeye bir şeyler yaz ya. Niye, niye yaz, niye? İyi.
Tamam.
Niye beni kandırdın de. İyi.
Ya üzülmeyin gerçekten.
Ee, kurtar şu işi ya.
Ya üf neyse ya boş ver yazmış da şey profil gitmiş ama.
Niye? Profil mi gitti? Ya sen ne yapıyorsun ya? Ne yaptın ya?
Profil git.
Sen bizi mi kıskandın?
Yok yok ben hiçbir şey yapmadım gerçekten.
Biz Bizi kıskandın değil mi sen?
Yok ya.
He? İşimi bozdun benim. Ne hayallerle çıktım bu yolda, işimi mahvettin benim. E ne olacak şimdi? Yani gönlümü alman lazım ya.
Alırım alırım.
Söyleyeyim yani.
İsterseniz bir çay kahve içebiliriz.
Şaka mı yapıyorsun? Ha, ha, ne? <laughs> Harbi mi diyorsun?
Yok. Evet gerçekten.
Vallahi. Anam ben cennete mi düştüm? Nereye düştüm?
<laughs>
Sesime gel. Gel evladım. Sen seçildin. Sen tam bir hayvansın.
İsim neydi bu arada?
Nehir sizin.
Nehir. Doğukan.
Memnun oldum.
Nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor sizin.
Vallahi. Kızla aramı bozmasaydın her şey güzel gidiyordu da.
Tabii şimdi yeni bir kız geldi işte sizin
Harbi mi? Sen ne yapıyordun bu arada burada?
Ben de ne yapayım öyle? Date'e çıkacaktım.
Bugün.
Çocuk beni ekti, evet. Ben de öyle canım sıkılıyordu. Senin geldiğin iyi oldu.
Allah Allah. Seni mi ekti?
Maalesef beni ekti.
Niye ekti ya? Niye öyle bir şey yaptı?
Geleceğim dedi, beni ekti. Tam o sırada Allah'tan sen geldin.
A Allah Allah.
Evet. Benim için de çok güzel oldu yani.
Gidelim o zaman. Vaktin var değil mi?
Benim vaktim var. Senin de varsa?
Sağ sıkıntın var mı?
Yok yok.
Süper misin?
Evet.
Aa, süper misin diye konuşmayı unuttum yani, kusura bakma.
<laughs>
<laughs> Benim biraz heyecan yaptım da heyecan bastı. Yaş kaçtı bu arada?
on dokuz.
on dokuz. Süper. Sağ sıkıntı yok.
Aynen yok.
Harbi mi diyorsun? Akşam da yok.
Evet yok.
Va harbi şaka. Ya.
Gerçekten.
Bir dakika, bana bir şeyler oluyor. Ay.
İyi misin?
Evet, iyiyim iyiyim iyiyim. <laughs> Şu ileride bildiğim güzel bir yer var, oraya geçelim. Yani oradan bir şeyler alırız kafana göre, nasıl istersen. Rahat takılabiliriz yani, sıkıntı yok. Selam, iki dakika oturabilir miyim acaba? Bir şey soracaktım da. Ya şey, kusura bakma, gözlerimi çizdirdim de ben.
Hı hı.
Bulanık görüyorum da kız arkadaşımdan mesaj gelecekti. Bir bakabilir misin acaba ya? Ne yazmış? Şey, Ceren'den gelecekti. Şey, sesli okursan ben anlamam.
Kahvaltıyı çayla, seni aşkla, sütü ocakta, seni kucakta.
He. He. E hadi oku de.
Ama ekmeği taştan, seni baştan, sinemayı sessiz, seni nefessiz, parayı dolarla, seni duvarda severim demiş.
Okuma yazma sıkıntı mı var? He. He. Şair burada ne anlatmak istiyor?
Şair burada biraz hoş şeyler söylememiş ama keşke Ceren'den gelseymiş, Ceren'den de gelmiş.
Kimden gelmiş o?
Merve'den gelmiş.
Merve'den.
Merve'den gelmiş.
He, bu diğeri mi? Merve. He, aynen aynen. Yeni aslında bununla tanıştık da şimdi ne demeye çalışıyor tam anlayamadım biliyor musun?
Uzak dur bence sen bu kız.
Vallahi.
Evet.
Niye?
Hoş şeyler söylememiş.
E niye uzak durayım ki? Güzel şeyler söylüyorum sanki.
Bence uzak dur. Yani hoş şeyler söyle. Şimdi yazdı.
Ne yazmış?
Ev boş, sen evde bekliyorum yazdı.
Allah Allah. Öyle mi yazmış?
Öyle yazmış.
Gideyim mi ben eve? Ne diyorsun?
Sen bilirsin, bence gitme.
Gidersem ne olur? Yani şimdi niye çağırır ki beni eve?
Anladın bence sen.
Belki sen fesat düşünüyorsun. Allah Allah Allah.
Hayır. Duvarda ne yapabilir sana?
Duvar resim yapabilir. Evet.
Resim sana, evet. Sanatsever bir insansa yapabilir. Nefessiz falan diyor.
Nefessiz.
Git, git bence gör yani.
Vallahi.
Bence git gör.
Tamam, oraya bir şey yazalım. Ne yazalım?
Ee, geliyorum ya.
Emoji mi atalım? Tamam, geliyorum. Bir de emoji söyle bir tane.
Gülücük, gülücük atayım.
Ateşli. Dil de at.
Ateşli de mi atalım?
Dil de at. Dil ne bulursan at oradan.
Ayak da var, ayak da atayım mı?
Ayak da at. otuz altı buçuk.
Tamam, ayak attım.
Ayak attın mı? Başka ne var orada? O dudak mı o? Ne o?
Dudak var.
Atılır mı?
Atılır, her şey atılır.
Tamam at. Hepsini at. Ortaya serpme yap.
Serptim.
Tamam. Ne diyor?
Attık biz bu kadar da.
Attın mı?
Gelmiş şu an, babam geldi yazmış.
Allah Allah. Hep senin yüzünden oldu.
Ben ne dedim ya? Söyledim.
Sen dedin ateşli dedin, aşk dedin, ayak dedin. Senin yüzünden.
Ama gördüğümü söyledim.
Sen öyle yaptın, kız korktu. Ben ne yapacağım şimdi?
Yarın buluşuruz.
Ya Allah'ım ya. Vallahi iki saat uğraştım, bütün vücudumu tıraş ettim ya. Yani onunla uğraşıyorum iki saattir.
Ya kardeşim ben ne yapayım şimdi ama? Sen özelini burada benimle paylaşıyorsun.
Se sen de fikrini paylaşıyorsun, senin yüzünden.
E ama ne yapayım, fikir söyle, sordun söyledim.
E, senin yüzünden oldu, kızı kaçırdın.
Sorayım mı yarın için?
Ya bu şimdi üniversitede okuyor. Yarın akşam otobüsü var. Üniversiteye gidiyor, Karabük'e. Karabük Üniversitesi'nde okuyor.
Ha.
Niye şaşırdın? Ne oldu? Karabük'te ne oluyor? De.
Haberin yok mu?
Yo, haberim yok. Ne olmuş ki Karabük'te?
Bir şey yok ki, bir şey yok.
Ne? Hadi hadi söyle.
Güzel şehir.
Bunun bir tane yakın kankası var, siyahi. Ögüföfö, ögüfö, ögüfö, ösas.
Ha ha.
Ovu vuẹn vuẹn vwẹ ugbemu ugbem Osas.
Afrikalı yakın kankası. Karabük'te ne olmuş?
Arkadaşlar, Karabük'te araştır, Google'a yaz. Hoş şeyler olmamış.
Hadi ya.
Ya şey diyelim bence.
Hı.
Yarın üniversiteye gitmeden önce buluşabilir miyiz yazalım.
Tamam öyle yaz. Sen bunu yapacak mı bana?
Çok mu istiyorsun?
İsteyim mi sence?
Zaten seni çoktan engellemiş bu arada.
Ne?
Al fotoğrafı da.
Senin yüzünden oldu.
Benim yüzümden ne oldu kardeşim?
Se senin yüzünden oldu.
Al git ya.
Sen yaptın.
Benim yüzümden hiçbir şey olmadı. Al. Engellenecek bir şey de yapmadık ayrıca.
İsim neydi bu arada?
İrem.
Ne yapacağım İrem?
Dengesiz bir kız, boş ver.
Senin hoşuna mı giderdi?
Hayır.
Ya sordum yani, o yüzden sordum ya.
Öyle bir şey yazdıysa hoşuna gitmesi lazım.
Tamam bana kahve borçlusun, engelledi beni. Tamam enge...
Öyle bir şey yaz... Dur ben yanlış anlaşıldım. Öyle bir şey yazdıysa senin ona ayak atman onun hoşuna giderdi.
He. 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 Deme ayak. Ojeli miydi ayak? Ayak ojeli miydi?
Hayır.
Ojesiz diye oldu işte. Ojesiz ayak atarsan öyle olur. Senin yüzünden oldu.
Ara neden engelledin beni de? <clears throat> Engellenecek bir şey mi vardı?
Alo. Ha çalıyorum işte. <clears throat>
Alo.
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 Beni niye engelledin? İyi. Beni kandırma. Sen yine beni kandırıyorsun, hadi bakalım. Ne? Küfür ediyor. Niye küfür ediyor? Ama ama bir şey...
Kapat telefonu.
Nereye gidiyorsun? Beni mi aldatacaksın? Kim evlenmiş? Abin evlendi. Oraya gidiyorsun. Ya Allah mutlu mesut etsin, ne diyeyim ya? İnşallah hep birbirinin ağzına verirler.
İnşallah hep böyle birbirinizin ağzına verirsiniz.
He tamam. Hadi görüşürüz. Bir daha beni arama dedi ya.
Arama o zaman.
Hep senin yüzünden. Ben şimdi ne yapacağım tek başıma? Yövmiyem de yandı. İki dakika kahve çek ya beraber. He? Niye taş kağıt makas yapak o zaman? Vallahi üçte bitiyor.
Tamam.
Kazanırsam Instagram'ını alırım.
Tamam.
Tamam hadi. Vallahi mı? Tamam. Tamam ben girdim bir kere, tamam dedim. Bir kere.
O kazanacak. Hiç oynama, o kazanacak.
<laughs> Dur bir dakika. Üçte biter. Bak görüyorsun. Görüyorsun. Taş, ta, ta, hayır bak taş yap.
Hayır. Hayır, ben Instagram'ımı vermek istemiyorum.
Taş, hayır taş yapıyorsun da.
Ben taş kağıt makas.
Tamam hayır hayır ya, bir kere dedin. Sözünde dur. Üçte bitiyor, alırım. Tamam.
Taş kağıt makas.
Bir sıfır.
O kazanacak. Hiç oynama, o kazanacak.
<laughs> üç sıfır. Bir dakika. Sen nasıl hile yaptın ya? Vallahi Instagram'ımı ver, vallahi salacağım.
Erkek arkadaşım var.
Erkek arkadaşım var. Beni ne TikTokçular ne influencerlar ise de ben gitmedim.
Neden?
Şeyden gitmedim. Bir ara cinsel hap kullanıyordum. Onlar da kaş arasında çatal arasında kıllanma yapınca batıyor falan filan. O yüzden rahatsızdım biraz. Bir ara bir psikolojik hap kullanıyordum. Onlar da ishal yapıyor. İshal olunca o yüzden <laughs> gidemedim yani.
Anladım.
Sen benden mi iğrendin?
Yok niye?
Hanımefendi bunlar hastalık. Yani insanlar hasta olabilirler, anladın mı?
Geçmiş olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Saygı.
Senin rujun niye akmış? Hayırdır ha? Kaça gitmeyeceksin ha?
Gloss akıyor.
He, oraya su akmış. Parmağını ver. Ver parmağını. Dur bir dakika. Serbest bırak, parmağını serbest bırak. Bakayım gitti. Sinir mi oldun bana?
Sen birazcık değişik bir tipsin de anlayamadım.
Niye? Neyin var ya?
Ya her telefonda değişik değişik konuşmalar falan.
<laughs>
Bırak Allah aşkına ya.
İnanmadın mı?
İnanmadım.
Güzel rol yaparım ama.
İnanmadım.
Ümit Özdağ Suriyeli mi?
Seni bulacağım oğlum.
Hayır.
Suriyeli. Ümit Özdağ Suriyeli.
Hayır neden?
Suriyeli değil mi o?
Sevmiyor Suriyelileri.
He, ben Suriyeli zannettim de neyse.
Gidiyorum artık ben. Sen de artık başka kız mı buluyorsun? Zaten o kızdan sana hayır gelmezdi söyleyeyim.
Senden gelir mi?
Benden de gelmez.
Sen niye? Senden mi var mı var fotoğraf adı?
Hayır ya, onunla alakası yok.
İrem miydi?
Evet.
İrem bir şey diyeceğim, korkma, sakin ol, sinirlenme. Ne bir şey diyeceğim. Şimdi şöyle, yani kahve içmeye gidelim, tamam mı? Vaktin varsa zaten bugün şey yaparız, otururuz. Şu an durumu bozmak istemiyorum ama bozulmaz yani. Şimdi biz aslında bir video çekiyoruz.
Nasıl yani?
Ya YouTube, bir tane YouTube videosu çekiyorum ben, tamam mı? YouTube'da benim bir kanalım var.
Evet.
Ama şöyle söyleyeyim yani, sıkıntı yok.
Şimdi ne alaka?
Merhaba. He?
Kızlar size.
Tanıdılar o so ya video çekiyorum ben. YouTube'da video falan <laughs> çekiyorum da.
E, Bunu paylaş.
Hayır yani şimdi şöyle. As Hayır hayır vallahi gidiyoruz.
E, biz şimdi kahve içmeye gidiyorduk.
Yani gideceğiz zaten. Ben aslında bir YouTube videosu çekiyorum. Yani öyle bir durum var aslında. Kameram var, arkadaşım bizi oradan çekiyor. İşte kız arkadaşımdan yazmış gibi yanına gel.
Ama gerçekten yani.
Ama bir şey diyeceğim yani vaktim varsa gidebiliriz. Biz zaten son çekimimizi yapıyoruz. Ondan sonra arkadaşım da zaten işi var. Kız arkadaşıyla buluşacak.
Hesabınız neydi?
Doğukan Şamiloğlu.
Paylaşacak mısınız bu videoyu?
Paylaşacağım. YouTube'da paylaşacağım eğer iznin olursa.
Okey, tamam, benim için sorun
Tamam mı? Arkadaşım kız arkadaşıyla buluşmaya gidecek zaten. Biz de dilersen bir şeyler yapalım.
olur, tamam.
Tamam, okeydir. İstersen gel görüntüye bak. Kendini görmek ister misin? Harbiden ekildin mi ya?
Evet ya, maalesef.
<laughs> Tepkini ölçmek için yaptığım bir şey de arkadaşım buradan bizi çekiyor. Kameramız var ağaçların orada. Özür dilerim gerçekten. Korkuttun mu yoksa benden mi şey oldun?
Ya yok zaten bir şey böyle değişiktin de hani YouTube'da falan izliyordum ben böyle şeyleri.
Rahatsız oldun. Niye değişeyim? Ya onu video istersen. He.
Böyle biraz bir şeyler sezdim de.
<laughs>
Hadi dedim.
Benim hakkımda ne düşündün?
<laughs> Korktum yani.
Mesajlaşma falan.
Mesajlaşma dedim. Sapık herhalde dedim.
Karşı taraf... Ben mi? Ulan kızın yazdıklarına bak, ben mi sapım Allah Allah. <laughs> İyi tamam, dilersen videoyu yayınlamak istiyorum.
Olur tamam.
Ee, bir el sallama şansın var mı? Yasin kamerayı kapat, biz kahve içmeye. <laughs>